Bize ev rahatlığını sunan otellerde şöyle birkaç gün tatil yapmak hepimizin en arzuladığı şeylerin başındadır. İşte güzel bir otele konuk oluyoruz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere İzmir Dikili'den ve her zaman olduğu gibi sektörün yıldız firmalarından biri Akçay Otel'den seslenmekteyiz. Yanımızda işletmemizin müdürü Sayın Kadir Uçar Beyefendi bulunmakta. Bakalım kırk yılın tecrübesi, yaptıkları başarılı hizmetler, birçok sektördeki başarılarına başarı katan ve bugün de Dikili'de gerçekten herkes tarafından bilinen, tanınan ve tercih edilen iyi bir işletme olarak burada verilen hizmetler, sektör olan katkıları ve tercih edilme sebepleriyle ilgili bizlere ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Merhabalar Kadir Bey, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyi, çok teşekkür ediyoruz. Bizleri burada misafir ettiniz. Her şeyden önce onun için sizlere teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Uzun yıllar bu sektörde hizmet veren bir işletmesiniz. Yaptığınız başarılı çalışmalarla da bölgede sektörün en iyisisiniz. Yine ben burada verilen hizmetlere değinmeden önce değerli izleyicilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtabilmek adına sormak istiyorum. Sayın Kadir Uçar kimdir? Bu sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Kadir Uçar, eee, bin dokuz yüz doksan altı doğumlu, eee, iki yıllık bilgisayar mezunu. altı ay oldu bu işe gireli. altı aydır yönetici olarak burada çalışıyorum.
Aslında işletmemiz kırk yılı aşkın bu sektörde hizmet veren bir otel ve işletme sahiplerimiz Sayın
Tabii, eee, Nedim, Nedim Bey, Nedim Akçay, Nilgün Akçay, Levent Akçay, eee, üç kardeş beraber işletiyorlar.
birçok farklı sektörlerde de hizmet veriyorlar.
Evet.
Verdikleri sektörlere baktığımız zaman otel, kuyumculuk, kundura gibi sektörlerde de gerçekten yıldız firmalar halinde işletmeciliğini devam ettirmekteler.
Evet.
Şimdi biraz otelin konumundan söz etmek istiyorum. Otel toplam kaç oda ve yatak kapasitesi nedir efendim?
Toplam yirmi, yirmi iki oda, yetmiş altmış beş kişi ağırlayabiliyoruz.
altmış beş kişi aynı anda hizmet verebildiğimiz yirmi iki odadan oluşan bir otel.
Evet. Evet. Evet.
Ve konaklamanın yanı sıra verilen hizmetlere baktığımızda öncelikle sabahları tamamen doğal, organik ürünlerden oluşmuş nefis bir sabah kahvaltısı, serpme bir sabah kahvaltısıyla buradan hizmet alabilen değerli misafirlerimiz yine yanı sıra gün içerisinde sıcak, soğuk içecekleriniz, ikramlarınızla da sizden hizmetlerini alabilmekteler.
Evet. Evet.
Müşterilerimize baktığımızda portföy genelde nerelerden oluşmakta, nerelerden gelmekte müşterileriniz efendim?
Genelde yazlık. Yazlıkçı, e, geliyor. E, nasıl diyeyim? Şirket işçileri de geliyor kışın. Kış aylarında şirket işçilerine hizmet ediyoruz. Pek bir sirkülasyon olmuyor. Yazın olduğuna tabii bir olay, e, kalabalık olduğu için tatilcilerimiz, evet.
Tatilcilerimizin daha fazla uğradığı, geldiği bir işletme. Türkiye'nin seksen bir ilinden gelen misafirlerimiz var. Her kesimden insanlara hitap edebiliyoruz.
Evet.
İş adamlarımız, bürokratlarına kadar yine biraz evvel de söylediğiniz gibi pazarlamacı ya da bölgede ticaret için uğraşan vatandaşlarımızın da geldiği uğrak bir işletme.
Evet.
Şimdi biraz evvel söyledim, sektörde iyi firmalardan birisiniz, tercih edilen firmalardan birisiniz.
Teşekkür ederim.
kırk yılın tecrübesiyle hareket ediyorsunuz. Biraz ileriye yönelik plan projelere de değinmek istiyorum. Önümüzdeki yıllarla ilgili projeleriniz neler, neler yapmayı planlıyorsunuz bu sektörle alakalı?
Ee, neler yapmayı düşünüyoruz? Ben kendi açım için e, belki e, daha yükselmek, kariyerim açısından daha uygun, daha büyük, daha güzel bir yerlere gelebilmek. Ee, otel için konuşacak olursak, oteli tabii e, belki yan firmalar, başka bir otel daha, başka bir pansiyon daha gibi gibi ilerleme şansımız olabilir.
Otel sektöründe biraz evvel de söyledim. kırk yıllık bir tecrübe mutlaka önümüzdeki yıllarla ilgili daha da fazla insana hitap etmek, bünyemize daha çok insan çalıştırmak gibi mutlaka projelerimiz var. Neden olmasın? Otel sayımız zincirlere dönüşüp ismimiz, markamız sadece bu bölgede değil, Türkiye'nin birçok noktasında herkes tarafından bilinmesi bizim de tabii ki projelerimiz, hedeflerimiz içerisinde.
Evet.
Ancak ilk hedefimizin mutlaka bugün verilen hizmetin kalitesinden ödün vermemek olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Şimdi sektörde bilinen bir firmasınız dedik ve sizi en iyi yapan özelliklerin bir tanesi de müşteri memnuniyeti. Şu an bizi izleyen izleyicilerimizin içerisinde uzun yıllardır sizleri tanıyan, sizden hizmet alan ve almaya devam eden müşterileriniz de var. Onlara buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz?
Ee, öncelikle hepinizi buraya davet ediyoruz. Ee, biz aile ortamında çalışan bir işletmeyiz. Kendinizi kendi evinizde gibi hissedebilirsiniz. Ee, gerek konaklama olsun, gerek e, misafirimiz çay kahve içmeye de bekleriz. Ee,
Onları burada ağırlamak, onları burada misafir etmekten büyük keyif duyacağız, şeref duyacağız.
tabii bize şeref verir. Evet, keyif duyarız, mutluluk duyarız.
Tekrar tekrar bekliyoruz diyebiliriz. Artık onlar bizim büyük ailemiz.
Evet, teşekkür ederiz.
Şimdi sizleri tanımayan değerli izleyicilerimiz özellikle sizlere nerelerden ve nasıl ulaşacak, son olarak sizden iletişim adreslerinizi ve bilgilerinizi de alabilir miyiz?
Ee, iletişim adresi olarak akçay hotel e, dikili nokta hotmail nokta com mail adresimiz.
Hı hı. Sizlere ulaşabilecekleri mail adresi.
E, otelz nokta com'dan da ulaşabilirsiniz. Rezervasyon yapabilirsiniz.
Sosyal medya sayfalarının tamamından özellikle Dikili Akçay Otel adıyla girdiklerinde değerli izleyicilerimiz sizlere ulaşabilecekler.
Evet. Instagram olsun. Evet.
Ayrıca telefon numaralarınız var. sıfır iki yüz otuz iki altı yüz yetmiş bir seksen sekiz elli yedi ve elli sekiz nolu telefonlardan da değerli izleyicilerimiz sizlere arayıp rezervasyon yaptırabilir ya da sizden bilgi almak adına sizlere ulaşabilecekler diyelim.
Evet.
Aslında burada verdiğimiz hizmetleri bu kadar kısa sürede değerli izleyicilerimize aktarabilme imkanımız maalesef yok. Ancak ben bu değerli dakikalar için bir kez daha teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınız daim olsun, kazancınız, rızkınız ve bereketiniz bol olsun diyoruz efendim.
Teşekkür ederim. Amin. Amin cümlemiz.